Kız da birazdan kesin gelecek değil mi?
Evet.
Kız gelmeden gitsem mi ya? Ben gideceğim bir süre ya.
Sen neden?
Tuvaletim geldi.
Tamam, bay bay. Biraz.
Yok yok, hile yapan birisi var sunucuda, hile yapan. X-ray yapan var mı ona bakacağım.
Tamam.
X-ray yapan var mı? Dur bir hatta izleyici moduna geçeyim de.
Bır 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 Aylin'le var ya bak çeneleri sesleri. Var var.
Poyraz, şu anda izleyici modundayım. Görüyor musun beni sen? Ne? Edit Proman beni görüyor musun şu anda?
Göremiyorum Edit Promen. Ay, Yavu oyunda.
Edit Proman sensin.
Biliyorum Yavu oyunda.
Bak şimdi bir anda görmeye başlayacaksın. Hazır mısın? Oraya bakmaya devam et. Bak şimdi. <laughs> Ya komikti değil mi bu arada? Komikti gerçekten. Ben gerçekten gidiyorum.
Bay bay Yavu oyunda.
Diyeceğim, burada emoji atılıyor muydu Minecraft'ta?
Bilmem. Arkadaşlar ben kanalımın adını değiştireceğim. Pro çocuk yapacağım.
Pro çocuk.
Arkadaşlar artık ben pro çocuğum.
Tamam o zaman ben de pro çocuk diye sesleniyorum.
Yanlışlıkla burada yürüdüm. Ay yeni yürüdüm. Arkadaşlar bu avuçların şey olmasını bekliyorum.
Kötü karakter geliyor.
Ya sen kimsin? Sen kimsin?
İskelet adamım ben.
Ne adamsın?
İskelet adam.
Niye bana vuruyorsun?
Canım istedi.
Tamam o zaman ben de şöyle yaparım.
Yapamazsın.
Yaptım bile. Creeper pro çocuk. Her an patlayabilirim.
Bana ne?
Tamam. Pro çocuk geri geliyor. Pro çocuk, pro çocuk, pro çocuk geldi.
Tamam ben gidiyorum o zaman ya.
Git. Arkadaşlar bu nasıl biri ya? Hüllü hüllü diyor. İskelet adam diyor.
İskelet adam.
Kız ne zaman girecek?
Birazdan girer ya.
İskelet adam.
Ne var?
Ya iskelet adam neden aynısın sunucuyla?
Ne?
Terin niye sunucuyla aynı?
Ne dedin?
Ses tonun niye sunucuyla aynı?
Ne bileyim ya. Ben tanıyorum onu çünkü. Ses değiştirim.
Adı ne?
Beni sunucu san diye. <laughs> Çok komik değil mi?
Evet.
Sesli sohbeti uzaktan duyunca beni sunucu san diye. Anladın değil mi?
Anladım anladım.
Sen niye ses değiştiriyorsun?
Bilmiyorum. Ne yapıyorsun?
Hı, al sana.
Ne yapıyorsun?
Ok atıyorum.
Atma.
Tamam atmayacağım.
Arkadaşlar bu part biraz kısa oldu. Hemen benim çok önemli bir şey yapmam lazım.
Evet, burada iskelet adamı tanıtıyoruz da ondan yeni karakteri bu part 2 değil de yeni karakteri tanıtma parti gibi.
Evet, şimdi birazdan ana part 2'ye geçeceğiz.
Evet, birazdan ama şimdi değil. İskelet adam daha tanıtılmadı değil mi?
Evet.
Özelliklerini daha görmedim.
Evet.